Selamünaleyküm arkadaşlar. Basınçlı 3 panelli güneş enerjisi kuracağız buraya. Bu balkon demirini kesip buraya güzelce meyilli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, başlıyoruz. Panel iskeletimizi bu şekilde monte ettik. Daha sonra bu kazan kızağımızı da buraya kaynatacağız. En son panelleri monte ederiz. Önce bir kazanı yukarı koruz.
Alamet bu lan.
Bunun ayaklarının hepsi eşit mi ki enişte? Metrelep de bir spiral dokandırıver miyiz ki bir yan yatırsak bunu?
Taşı taşı.
Hem karartıdan sallama hissetmiyor başladı. Sola kola bilemem.
Ne huradan ne gelen?
Ya iyi düşün kendini yukarıdan almanın anlamı yok. Dolma.
Yani götür almadı. Orada şu arkaya götürme.
Aşağıdan falan alma imkanı yok.
Aşağısı da iyi. Köşeler hep arkada. Ön tarafı hiç kimse gördün mü? Aşağıya götüreceğim.
Yukarı geçtim zaten.
Abbas'ından alsan değil mi?
Nerede aldın?
Evet, ilk panelimizi monte ettik. Lastiklerimiz sağlam. Alt çıkışı da van çıkışı öbür köşeden vereceğiz. 3 panelli sistem yapıyoruz. 3 panel sistem. Üst çıkışı da buradan yukarıya, alt çıkışı aşağı köşeden buraya bağlanacak. Evet, panellerimizin üçünü de monte ettik. Sıra geldi su bağlantılarımızda. Bunu sıcak suya bağlayacağız. Diğer alttan da soğuk suya. Şunu bir sökeyim ben. Bunu gari cam tipli yapacağız.
Yok lan.
Camın üstüne düşüremeyelim. Vallahi enerjinin camını kırarız.
Abi işimiz çok, bizim petek çok. <laughs> Bunu yapacağız.
Ende mi?
Bu niye olur?
Ende hiçbir şey olmaz.
Bak şey olur. Şunu soksak iyi olur.
Değil mi?
Değil mi?
Dursun bakalım ya. Şimdi yukarıda camlıyı bir alıp gelelim ben işte.
Ben de işler yukarı oldu.
Buraya da güzel yeniden bir bakalım. Tamam. Yukarıya gidiyoruz şimdi.
Sokacağın eşyalar var.
Onu alıyoruz. Bu anahtarını alıyoruz.
Anahtarlar al. Ben merdiveni tutayım.
Sen merdiveni tut. Hı? Boru mu? Ya ben sökerim bayağı ya. Tamam. Cam şişeyi aşağı götüreceğiz. Doldu mu? Yok, az daha bir iki havası var. Arada atıyor da adamı da olmadı. Evet arkadaşlar, güneş enerjisi montaj işlemimiz tamam.
Bu şekilde biraz bir eğim verdik. Yola da çıkarttırmadan şu an yaz günü olunca antifriz dökmedik. Bunun gibi bilgilendirme ve ustalık videolarını YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar.